Merhaba sevgili arkadaşlar. Videovara hoş geldiniz. Bugün dikdörtgende yeni nesil sorulara bakacağız. Selim ABCD dikdörtgeni şeklindeki bir kartonu önce 3 eşit parçaya bölmüş. Daha sonra ortadaki parçayı da 2 eşit parçaya bölerek burada gördüğümüz gibi 1'den 4'e kadar numaralandırılmış. Daha sonra bu 4 parçayı kullanarak buradaki dikdörtgeni arkadaşlar elde etmiş. Demiş ki yeni oluşturduğu büyük dikdörtgenin alanının ilk dikdörtgenin alanına oranı 2 ise demiş, büyüğünün çevresinin demiş, şu dışarıdaki şu çevrenin bunun çevresine olan oranı nedir diye bize sormuş. Dilerseniz arkadaşlar şuradaki mesafelere A diyelim. Yani kısa olan kenarlar A olsun. Şuraya B diyelim çünkü tam ortadan bölmüştü. O halde uzun olan tarafta 2B olsun. Evet, buraları 2B'leri yazdık uzun olan taraflar arkadaşlar. Şöyle buralarda B'leri yazdık. Yarımdı çünkü bunlar. Ve kısa olan şu parçalarında A olduklarını biliyoruz. Şimdi bu durumda ne biliyoruz ona bakalım. Büyük alan görüyorsunuz şurada 2A artı B var. Yazalım. 2A artı B bir kenarımız çarpı diğer kenarımız 2B. Bunun alanının oranı yani 3A çarpı 2B'ye olan oranı soruda bize 2 olarak verilmiş. Önce 2B'leri götürsek içler dışarıdan karşıya atarsak 2A artı B buradan ne olacak arkadaşlar? 6A'ya. Bunu karşıya atarsak B gördüğümüz yere 4A yazabiliriz. Peki yazalım. B gördüğümüz yere 4A yazarsak burası ne olacak? 2B olduğu için burası 8A olacak. Dolayısıyla burada çevreleri oranlayacaktık. 8 burada, 3 burada, 11A yaptı. 11A da burası olacak. Alt taraf 22A geldi. Bunun çevresine bakalım. B gördüğüm yere 4A yazıyorum. B gördüğüm yere 4A yazıyorum. Burası 8A oldu. 8 burada. 9, 10, 14. 14 buradaysa 14 de burada gelecek arkadaşlar. Demek ki 28A gelecek. A'ları götürdük. 2'ye böldük 14, 2'ye böldük 11. Aradığımız yanıt D seçeneğidir. İkinci sorumuzda kağıt boyutları A0'dan başlayarak her defasında uzun kenarından iki eş parçaya bölünerek A1, A2, A8 şeklinde isimlendirilir. Necdet öğretmen kenar uzunlukları 24'e 40 olan dikdörtgen şeklindeki bir kartonu her defasında uzun kenarından iki eşit parçaya bölüyor ve oluşan parçalardan yalnızca birine bu işlemi yapmaya devam ediyor. İşlem sonuna geldiğinde elde ettiği tüm yeni dikdörtgenlerin çevre uzunluklarını hesaplayıp topladığında bulduğu sonuç kaçtır diye sormuş. Evet arkadaşlar, şimdi ne olmuş? Öncelikli olarak ona bakalım. Bir tane dikdörtgenimiz varmış. Bu dikdörtgenimizin uzunluğunu 24'e 40 diye vermiş. Burası 40, burası arkadaşlar 24. Sonra bunu uzun kenarından yani şuradan 2'ye bölmüş arkadaşlar. Oluşan yeni dikdörtgenimizin kenar uzunlukları 20'ye 24 olmuş.
Ve bu iki tane kenarın toplamı olduğu için çevresi bu ikisinin toplamının iki katı. Yani arkadaşlar buradan ne geliyor? Toplarsak 44, iki katı 88 gelecek. Daha sonra arkadaşlar bakın burası çok önemli. Elde ettiği tüm yeni dikdörtgenlerin çevre uzunluklarını hesaplayıp. Yani burada başlangıçtaki arkadaşlar almıyoruz. Sonra yine şuna aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Uzun kenarını ikiye böleceğiz. Burası 12 olacak. Burası yine 20 olarak kalacak arkadaşlar. Topladığımızda 32. İki katını alacağız çünkü çevresi sadece iki kenar değil. İki katı olacak. Yani şu ikisinin toplamının iki katı. Buradan da arkadaşlar 32'nin iki katı 64 geldi. Sonra buradaki uzun kenarı tekrar ikiye bölelim. 10 olacak. Buna dokunmuyoruz bu sefer. Toplarsak 22, iki katını aldık. 44 geldi. Devam ettiğimiz takdirde şuradaki uzun kenarı ikiye bölelim. 6. Buna dokunmuyoruz. 16 iki katını aldığımızda 32. Fark ettiyseniz arkadaşlar şu morla yazdıklarım kendi arasında ikiye bölünüp gidiyor. Aynı şekilde kırmızıyla yazdıklarım kendi arasında ikiye bölünüp duruyor. Dolayısıyla burada seri toplamı olacak. İlk başta bu 88'in oldu. Yani 88 artı 44 artı diye arkadaşlar devam eden bu seriyle 64 artı 32 artı diye devam eden bu serinin toplamını alacağız. Serilerin toplamı arkadaşlar neydi? İlk terim bölü 1 eksi ortak çarpan, yani her defasında 2'ye bölünmüş, yani 1 bölü 2 diyoruz. Artı buradaki ilk terimimiz 64 bölü 1 eksi, bu da aynı şekilde hep 2'ye bölünmüş, 1 bölü 2 diyeceğiz. Dolayısıyla burası 88 bölü 1 bölü 2 artı burası da 64 bölü 1 bölü 2 oldu. Bunu ters çevirip çarparsak 88 çarpı 2 artı burası da 64 çarpı 2 gelecek. 8 kere 2 16. Bir de elde gelecek buradan 17. Burası da 128. İkisini toplayacak olursak buradan arkadaşlar 4 geldi. 9 bir de elde var 0. Elde var 1. Aradığımız yanıt 304 olarak bulunmuş olur. Üçüncü sorudayız. Birim karelerden oluşmuş ABCD dikdörtgeni sırasıyla 1'den 5'e kadar olan doğrultularda kesilip küçük olan parça atılıyor. Her düşey kesimden sonra oluşan büyük parçaların çevreleri toplamı x, her yatay kesimden sonra oluşan büyük parçaların toplamı da y'ymiş arkadaşlar. Dolayısıyla ne diyecek buradan? Buna göre x eksi y farkı kaçtır? Şimdi olayımız şöyle. Öncelikle düşey kesim yapınca mesela 1 ile kestik ya, elimizde iki parça oluştu. Bu parçayı atıyorsunuz. Oluşan bu şeklin çevresi, çevreleri arkadaşlar şöyle yazalım. Çevre, y'lerde alanlar toplamı olacak. Kafamız karışmasın. Şimdi arkadaşlar bunu kestiniz buradan, elde ettiğiniz bu birim karelerden oluşan şeklin çevresi 3, 6, 9 ve 12 gelecek. Sonra ikinci kesim işlemini buradan yapıyorsunuz. Bu hizadan zaten bu gitmişti. Bu parçalardan küçük olanı attınız. Elde ettiğiniz büyük parçanın alanı 6 geldi.
Sonra üçüncü hizadan kesimi yapıyorsunuz. Bu kalan parçaların içerisinde arkadaşlar büyük olan bu olduğu için bunu atıyorsunuz. Elde ettiğiniz şeklin çevresi buradan 8 geldi. Sonra dördüncü kesimi yapacağız arkadaşlar. Bakınız birbirine eşit parçalar geldi. O yüzden herhangi bir tanesini atsak yeterli. O halde elde ettiğimiz parçanın alanı buradan 2 geldi. Beşinci kesimi yaptığımızda arkadaşlar yine eşit parçalar geldi. Herhangi bir tanesini atsak yeterli. Elde ettiğimiz parçanın çevresi de 4 gelecek. O halde x dediğimiz hepsinin toplamından 24, y dediğimiz bu ikisinin toplamından 8 gelecek. Bizden x eksi y farkını istemiş. O halde aradığımız yanıt buradan 24 eksi 8'den 16 olarak bulunmuş olur. Dördüncü sorumuzdayız. Kısa kenarı 6 birim, uzun kenarı da 10 birim olan dikdörtgen şeklindeki tablo. Evet, kısa kenarı 6, uzun kenarı 10. 6'yı yazdık, 10'u yazalım. Evet. Tablo şekil 1'deki konumundan A noktası sabit kalarak A noktası etrafında 30 derece dönerek şekil 2'deki konuma gelmiştir. Evet, burada 30 derecelik bir dönme yaşamış arkadaşlar. Buna göre BD üstü kaçtır demiş. Evet, BD üstü dediğimiz arkadaşlar yere bakalım. D üstü burada. Evet, BD burada olduğuna göre aradığımız yer BD üstü. Bu uzunluk kaç olacak? Bunu arıyoruz. Normal şartlarda şuradaki mesafemiz yani DC dediğimiz yer ya da AB dediğimiz yer burası kaça eşit arkadaşlar? 10'a eşitti. Dolayısıyla dikdörtgenin bir açısı da 90 derecedir. Buradaki şekilde şunu çizelim. Şöyle 6 var. Şurası komple 10. Burasını birleştiriyoruz. Aradaki açı 120 derece. Burayı arıyoruz. Evet, hemen şöyle kolu uzatalım ve dikme indirelim. 90'ın gördüğü yer 6. Şuraya 30 gelecek. 30'un gördüğü yer yarısı 3. 60'da 3 kök 3'ü görecek. 13'ün karesi 169 oldu. Artı 3 kök 3'ün karesi de 27. Toplarsak 196 gelir. Bu da 14'ün karesidir. Doğru yanıt C seçeneğidir. Beşinci sorudayız. Dikdörtgen biçimdeki şeffaf iki cam 30 bölgeye ayrılmış ve bazı bölgeler pembeye boyanmıştır. Sizde siyah yazıyor. Renklendirdik arkadaşlar. Ondan sonra kaldı böyle. Şekil 1'deki görünüme sahip iki camdan biri saat yönünde 90 derece döndürülerek. Bundan iki tane var üst üste. Bir tanesini şöyle saat yönünde arkadaşlar 90 derece döndüreceğiz. Sol alttan baktığımızda neyle başlayacak arkadaşlar? Pembeyle başlayacak. Dikkat edin. Sol alt pembe olacak. Yazalım istiyorsanız. Saat yönünde 90 derece döndürmek demek. Şöyle döndürüyorsunuz. Alt kısımdan arkadaşlar birleşeceği için unutmamak için yazalım. Sol alt ne olacakmış arkadaşlar? Pembe olacak. Buna dikkat edelim. Sonra burada bilgi vermiş. Üst üste gelen bölgelerden diyor. En az biri pembeye boyalıysa o bölge ışığı geçirmiyormuş. Şekil 2'deki görünümde ışığı geçiren bölgelerin alanları toplamı 8 olduğuna göre demiş. Işığı geçirmeyenlerin alanları toplamı kaçtır diye sormuş. Öncelikle arkadaşlar şu şekli buraya bir oturtalım. Dolayısıyla dikey olarak 5 tane çizilecek. Şöyle çizelim. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, aynı şekilde yatay olarak da 5 tane yapıyoruz. 1, 2, 3, evet, 4 ve 5. Oldu mu? Şöyle bakalım. Toplamda yatayda 5 tane olacak. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, tam olarak şu anda oldu. Mevcut halde zaten şu şekildeyken arkadaşlar görüntüsünü yazalım. Yani şu şöyle olsun. Şu anda gösterdiğim arkadaşlar mevcut hal olsun. Yani şu. Burada boyalı olan yerleri bir boyayalım. Şurası boyalı böyle. O halde devam ediyorum. Boyalı yerleri şaşırmadan boyayalım arkadaşlar. Şöyle. Buralarda boyalı. Devam ediyoruz. Zaten çok az kaldı. Şu anda bitiriyoruz. Evet. Şuralar boyalıydı. Biz ne demiştik? Bunun bir tanesini 90 derece döndürürsek, yani sol alttaki pembe olacak şekilde şu dikey duran doğrultu var ya. İsterseniz onu da şöyle göstereyim size. Bu dikey olan doğrultuyu şöyle görüyoruz. Pembe ile başlayacağız arkadaşlar. O halde mor yapayım, onları da kafamız karışmasın. Evet. Sol alt pembe olacak arkadaşlar. Böyle atlayarak pembeleri yapıyoruz. Oh ne güzel, hepsini dolduruyor. Görüyorsunuz. Pembeler arkadaşlar dolduruyoruz. Pembe, pembe, yine aynı şekilde pembe, pembe, pembe. Yine yukarıya da pembe ve pembe yaptık. Şu anda arkadaşlar ışığı geçirmeyen toplamda kaç yer var ve geçiren kaç tane yer var? Geçirenler daha basit. 1, 2, 3, 4, 5. Çünkü 5 tane boyanmayan var. Bunlar ışığı geçirecek. Bunların alanları arkadaşlar toplamı neredeydi? Bize onu vermiş. Evet, ışığı geçiren bölgelerin alanları toplamı. Toplamda 5 tane var. 5 tane karenin arkadaşlar alanları toplamı kaçmış? 8. Bize ışığı geçirmeyen toplamda kaç tane var arkadaşlar? Hani renkli olan kaç tane var ona bakalım. Şurada toplamda 5 burada var. 5 burada var. 5 kere 5 25. 26, 27, 28, 29, 30 tane de arkadaşlar burada karemiz var. 5 tane karenin alanı 8 ise bunun 6 katı olduğuna göre arkadaşlar 6 kere 8'den aradığımız yanıt 48 olarak bulunmuş olur. 6. sorudayız. Ayfer ABCD dikdörtgeni şeklindeki iki tarafı farklı renklerde boyalı olan kağıdı C köşesinden şekildeki gibi katladığında C noktası C üst noktasına gelmiş. Yani şöyle düşünelim. Burası 90 dereceydi. Şu çizgi bu çizgiye eşit olacak arkadaşlar. Burası 90 ise burası da 90 derece olacak. Ve arkadaşlar bakalım başka ne olmuş? Buna göre x bölü y oranı kaçtır diye arkadaşlar sormuşuz. Şimdi katlama işlemi yapıldığında buradaki uzunluk olan şu eşitlik değil mi? O buraya geldi. Burası açıortay oldu. Şu çizgi buraya geldi yazdık. Ve burası da arkadaşlar aynı şekilde açıortay oldu. Tabi açılar birbirinden farklı. Çünkü oluşan bu şekil her zaman bir nedir arkadaşlar? Deltoiddir. Sonra şöyle yapalım. Burada bir ikizkenar üçgen oluştu ya. Burası y ise buraya da y diyelim. Bir üçgende iki iç açının toplamı bir dış açıya eşittir. Dolayısıyla 2y, şurası 2y olacak. Eşitlikten dolayı buralara y, y, y yazabiliriz. Peki başka ne söyleyebiliriz arkadaşlar? Mesela burada 90 var, y var. Buralara 90 eksi y yazabiliriz. Yazalım. Buraya da aynı şekilde 90 eksi y yazabiliriz. Hepsini toplarsak yani x artı 90 eksi y artı 90 eksi y ifadesi 180'e eşit.
O halde bunlar 90'lar toplamı 180 olur. Onlar da gider. X eksi y eşittir. X eksi 2y eşittir 0. X eşittir 2y sonucu ortaya çıkar. X bölü y oranını soruyorsa x gördüğüm yere 2y yazarım. 2y bölü y'den de aradığım yanıt buradan 2 olarak bulunmuş olur. 7. sorudayız. Bir binanın dikdörtgen şeklindeki arka yüzünde kapı yoktur ve eşit aralıklarda özdeş dikdörtgen pencereler vardır. Pencerelerin birbirine olan yatay ve dikey uzunlukları ile pencerelerin duvar sınırlarına olan yatay ve dikey uzunlukları 2 metredir. Yani şuralar hep böyle 2 metre diye gelmiş. Ve demiş ki pencerelerden birinin kısa kenarı 3 ve uzun kenarı da 4'tür demiş. Demek ki 3'e 4 oranlaymış arkadaşlar bu. Binanın arkasında 30 tane pencere varsa demiş, bu arkadaki duvar alanı sormuş. Yani pencere alanı değil, komple bu alanı bulacağız ve pencere alanını arkadaşlar çıkartacağız. Şöyle yazalım. Tüm alan eksi pencere alanı. Bu bize neyi verecek arkadaşlar? Arkadaki duvarın alanı. Pencerenin alanı bulmak çok basit. 30 tane var zaten. Kenarları da 3 çarpı 4'ten 12. Yani burası ne yaptı? 360. Peki komple buradaki duvarın alanını dilerseniz bulmaya çalışalım. Onu da nasıl bulacağız arkadaşlar? Şöyle. Burası zaten belli. Direkt 4 buradan, 4 buradan, 4 buradan 12 geldi. Aralar 2 idi. 2 buradan 4, 6 ve 8 gelecek. Dolayısıyla şu uzunluk komple 20 metre gelecek. Bu geldi. Peki toplamda 30 tane cam olacaktı. 3 sıra geldiğine göre toplamda yan yana 10 sıra olacak. Şimdi 10 sıra var. Her birinin eni 3 olduğuna göre 3, 6 diye gidecek. 10 tane pencereden 3 çarpı 10'dan 30 geldi. Peki aralıklara bakalım. Gördüğünüz gibi aralık sayısı her seferinde pencereden bir fazla. 3 tane pencere var. 4 tane aralık var. O halde 1, 2, 3, 4 diye gittiğimizde 10 sıra gideceğimiz için pencereden önce başlayıp pencereden sonra da bitirdiğimiz için pencere sayısından bir fazla sayıda aralık olacak. Yani 10 tane pencere için 11 tane 2 olacak. Yani 22. O halde demek ki duvarımızın şu uzunluğu da 52 metre gelecek. Ne yapacağız? 52 ile 20'yi çarpacağız. Komple bu alanı bulacağız buradan. O da bize 1040 olarak gelecek. O halde 1040'tan da 360'ı çıkartacağız. Çıkartalım arkadaşlar. Buradan da 0, 8. Aradığımız yanıt 680 olarak bulunmuş olur. 8. sorudayız. Mecit ABCD dikdörtgeni şeklindeki iki tarafı farklı renklerde boyalı olan kağıdı C köşesinden şekildeki gibi katladığında C noktası C üstü noktasına geliyor. Ayrıca şekilde DC üstü L ve MC üstü K noktaları doğrusaldır demiş. Evet bakalım nerede bu DC üstü L? Demek ki şurası doğrusal gelmiş. Bir de MC üstü K. Şurası da arkadaşlar doğrusal gelmiş.
Buna göre x bölü y oranını sormuş. Arkadaşlar bir kere katlama işlemi yapıldığında, yani şurada katlama işlemi yapıldığında burasının açıortay olduğunu, şurasının açıortay olduğunu, şu katlanan şu kenarın buraya eşit olduğunu, bu 90'ın komple buraya eşit olduğunu, şuradaki eşit iki çizginin buraya eşit olduğunu zaten biliyoruz. Ayrıca arkadaşlar buradan ne yapacağız? İkizkenar üçgen var. Şu açı y ise bu açı da buradan y geldi. İki iç açının toplamı bir dış açıdan 2y. O halde buralara yine y'ye y geldi. Peki sonra ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle bakalım. Burası 90 derece. Evet, burası da arkadaşlar y derece. Dolayısıyla şuraya ne kalacak? 90 eksi y kalacak. Evet, şuraya 90 eksi y kalacak. Dolayısıyla şurasının tamamı 90 yapacak ya arkadaşlar. O halde bakalım. 90 eksi y ile x'i toplarsak 90 olacak. 90'lar gidecek. X eşittir y gelecek. Buradan da x bölü y oranı 1 bölü 1 olarak bulunmuş olur. Doğru yanıt A seçeneğidir.